Ben Timuçin Fırat Kaşıkçıoğlu. Evlilik programında damat adayıydım eskiden Fox TV'de. Hamilelik skandalıyla ilgili haberlerin hepsi gerçekten doğrudur. Selin Gayip benden gerçekten hamiledir. Evlilik programında tanıştıktan sonra Gaziantep'e beraber dönüyoruz. Beraber döndükten sonra bir duygusal yakınlaşmamız oluyor. Ondan sonra kendisiyle beraber mutlu mesut yaşarken bir takım sıkıntılarımız oluyor. O sıkıntılar arasında Fox TV tekrardan Selin Gayip'i arayıp onu programa davet etmek istiyor. Tabii benim bundan haberim yok. Ayrıldıktan sonra bir öğreniyorum 8 Ekim'de Selin Gayip evlilik programına katılıyor. Tabii o süre zarfında sürekli adayları geliyor, talipleri geliyor. Bundan çıktıktan 4 ay sonra kendisi bana fotoğraf atıyor ve beni arıyor. Çocuğumun olduğunu, ondan çocuğum olduğunu söylüyor. Erkek çocuğu, ismi Çınar olacağını söylüyor. Benimle geri barışmak istediğini söylüyor ve bir yuva kurmamızı söylüyor. En sonunda anlaşamıyoruz. Tekrardan ben Gaziantep'e dönüyorum. Bundan 2 ay sonra bana bir telefon geliyor. Selin arıyor beni ve çocuğunun olmadığını, çocuğunun düştüğünü söylüyor bana. Tabii ki ben bu üzünçle, bu yani kötü haberle psikolojim biraz darma duman oluyor. Selin hamileyken zaten programdaydı ama program çocuğun bana fotoğraf attıktan sonra, yani Selin fotoğrafı, ultrason fotoğrafını attıktan sonra direkt kanaldan çıkartıyorlar kendisini ama yine de kanalda tutuyorlar kendisini. Haftada işte belli bir para miktar veriyorlar, yani miktarda para veriyorlar kendisine. Hamileyken programa katıldı ama hamile olduğunu ben bilmiyordum. Bana söyledikten sonra programda benim öğrendiğimi öğrendikten sonra direkt kendisini programdan çıkarıyor. Ama programdayken hamileydi. Hamile hamile onu tutturuyorlardı. Çocuğu aldırmama sebepleri zaten geç kalmışlardı. Hani neden geç kaldılar? Hani bir ara doğmasını istiyorlardı. Sonra tekrardan kanal kendisinin arkasında olunca hani şeye geçti, hastaneye gitmişler. Çocuğunu artık aldıramayacağını söylemişler, geç kaldığını söylemişler. Bu sebepten dolayı artık çocuğu doğurmak zorunda kaldığını söyledi bana. Programın kendisi sürekli bakıyormuş zaten, ev falan tutulmuş kendisine. Haftada belli bir miktar para veriliyormuş. Bunları tekrar tekrar söyledi bana. Ondan sonra kendisi çocuğu zaten doğuracağını söyledi. Çocuk doğduktan sonra kendisiyle bir ilişkimin olmayacağını kendisi söyledi. Ben de öyleyim ama ben yine de çocuğumun her zaman arkasındayım. Çocuğumu gerçekten istiyorum. Hani çocuğumu gerçekten istiyorum. Çünkü ben çocuğumun peşindeyim. Hani kız umurumda değil benim. Ben hani çocuğum doğduğu zaman ona sarılmak, onu öpmek istiyorum. Hani o baba heyecanlı baba yani mutluluğunu tatmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Çocuğun ismini annesi <laughs> koymuş. Çınar ismi. Ben Koyamadım yani, ben başka şeye koymak istiyordum da olmadı. Yani annesiyle çocuğu ayırmak da istemiyorum. Sonuçta ben her zaman çocuğumu görebilme ihtimalim var ama annesinin yok. Ama kendisinin beni mahkemelere verip de uzaklaştırma gibi düşünceler yapmasını istemiyorum. Çünkü o çocuk benim de hakkım. Kendisinin ne kadar hakkıysa benim de hakkım. Ben çocuğumun peşinde olacağım. Ama bu tür şeylerle gelmesin bana. Fox TV'nin arkasına sığınıp da onların akıllarını hani onlardan akıl almasın. Bunu istiyorum. Şu anda kanalın ona sahip çıkmasının tek sebebi şu olması gerekiyor ki zaten orada kendisi sözleşmeli aday olarak oturuyor. Yani para alarak oturuyor ve ona gerçekten evlenmek için gelen insanları kandırarak hani orada oturuyor. Orada çok insan var, hani belli başlı insanlar var. Hani bunu seyircilerimiz de görmesi lazım, seyircilerimiz de bilmesi lazım yani. Çocuk doğduktan sonra bu bir gerçek olacak ki bir dahaki sezona o Selin o evlilik programında tekrardan oturacak. Zaten reyting amaçlı kızı kullanıyorlar. Hamile hamile oturtturuyorlar. Belki bunları bile bile yaptılar. Hani hamile olduğunu ben bir süre sonra hani gündeme getireceğimi düşünerekten o kızı orada oturtturdular. Hani sürekli o kanalın sürekli göz altında olmasını isterler, izlenmesini isteyerek bu şekilde yapmış olabilirler. Darp olaylarıyla ilgili mahkemeye vermiş beni. Ben kıza herhangi bir şekilde şiddet uygulamadım. Yani kendisine vurma gibi bir kişiliğe sahip de değilim. Benim canımın yarısına niye vurayım ki? Yani onu gerçekten çok seviyordum. Kendisi bu şekilde programın arkasına sığınıp bana iftiralar atmasınlar. Çocuğumun annesisin. Bir o kadar da değerlisin benim için. Ama ben gerçekten çocuğumu seviyorum. Çocuğumu istiyorum. Onu görmek, ona sarılmak, onu öpmek istiyorum. Bunu benim elimden alma sakın.
Sana soruyorlar bir saattir niye buluşmadım diyorsun.
Buluşmadım bak, buluşmadım. Buluştun mu diyorlar bak, buluşmadım.
Hayır, buluşmadık. Hani
Ben zaten
Ama görüşmüşsünüz bir kafede.
programdan hiçbir şey yok.
görüşme değil, ben buluşmadım. Kendi hatta o gün de ben irtibat numarası verdim, buranın numarasını verdim.
Bir saniye. Canım benim.
Selam varsa söyleyin. Yani
Siz daha evvel yani oturdunuz, bir konuşmanız, tanışmanız var.
Evet. O gün hayır bak şöyle bir şey oldu. Beni kendisi gördü, oturduk. Ondan sonra dışarıda dedim herhangi bir görüşmem olmuyor. Eğer dedim benimle bir görüşmeni istiyorsan dedim buranın numarasını verdim ki hatta o gün de verildi zaten. Bayanın numarası verildi. Ondan sonra bayanla görüştü.
Ya bırak şimdi numarayı falan bana. Ben sana başka bir şey soruyorum.
Evet.
Sen bu kızla buradan evvel karşılaştın mı?
Karşılaştım. Bu
O zaman niye buraya geldi? Siz ne güzel buluşmuşsunuz, halletmişsiniz.
Hayır, buluşma değil.
Gayet güzel çaylar içmişsiniz. Biz neciyiz burada? Çocuk oyuncağı mı burası? Ama sen bunu bize söyleyeceksin. Biz bunu başka şekilde lanse edeceğiz. Siz sanki sen Selin ilk defa talip geliyormuşsun gibi geliyorsun buraya. Sonra da öğreniyoruz ki 8 gün evvel buluşmuşsunuz. Ne düşünelim şimdi sizin hakkınızda?
8 gün evvel değil. Buradan buluşmadan bir gün önceydi o. Bir dakika dinleyin.
Timuçin sen çok yanlışsın. Sen de yanlışsın Selin. Siz daha evvel bu programdan evvel buluşmuşsunuz, görüşmüşsünüz. Sen buraya çağırmışsın.
Buluş. Tamam çağırdım bana.
Sen hepimizi aptal yerine koydun Timuçin.
Zuhal abla herkes mesaj atan herkes bana mesaj atan.
Kusura bakma. Sen kimseyi kullanamazsın. Bu programı kullandırtmam.
Madem dışarıda görüşeceksiniz, hadi buyurun gidin dışarıda görüşün.
Tamam gel. Direkt kendisini programdan çıkarıyor ama programdayken hamileydi. Hamile hamile onu tutturuyorlardı. Çocuğu aldırmama sebepleri zaten geç kalmışlardı. Hani neden geç kaldılar? Hani bir ara doğmasını istiyorlardı. Sonra tekrardan kanal kendisinin arkasında olunca hani şeye geçti, hastaneye gitmişler. Çocuğunu artık aldıramayacağını söylemişler, geç kaldığını söylemişler. Bu sebepten dolayı artık çocuğu doğurmak zorunda kaldığını söyledi bana. Programın kendisi sürekli bakıyormuş zaten, ev falan tutulmuş kendisine. Haftada belli bir miktar para veriliyormuş. Bunları tekrar tekrar söyledi bana. Ondan sonra kendisi çocuğu zaten doğuracağını söyledi. Çocuk doğduktan sonra kendisiyle bir ilişkimin olmayacağını kendisi söyledi. Ben de öyleyim ama ben yine de çocuğumun her zaman arkasındayım. Çocuğumu gerçekten istiyorum. Yani çocuğumu gerçekten istiyorum. Çünkü ben çocuğumun peşindeyim. Hani kız umurumda değil benim. Ben hani çocuğum doğduğu zaman ona sarılmak, onu öpmek istiyorum. Hani o baba heyecanlı baba yani mutluluğunu tatmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Reyting amaçlı kızı kullanıyorlar. Hamile hamile oturtturuyorlar. Belki bunları bile bile yaptılar. Hani hamile olduğunu ben bir süre sonra hani gündeme getireceğimi düşünerekten o kızı orada oturtturdular. Hani sürekli o kanalın sürekli göz altında olmasını isterler, izlenmesini isteyerek bu şekilde yapmış olabilirler. Darp olaylarıyla ilgili mahkemeye vermiş beni. Ben kıza herhangi bir şekilde şiddet uygulamadım. Yani kendisine vurma gibi bir kişiliğe sahip de değilim. Benim canımın yarısına niye vurayım ki? Yani onu gerçekten çok seviyordum. Kendisi bu şekilde programın arkasına sığınıp bana iftiralar atmasınlar. Çocuğumun annesisin. Bir o kadar da değerlisin benim için. Ama ben gerçekten çocuğumu seviyorum. Çocuğumu istiyorum. Onu görmek, ona sarılmak, onu öpmek istiyorum. Bunu benim elimden alma sakın.
Sana soruyorlar bir saattir niye buluşmadım diyorsun.
Buluşmadım bak, buluşmadım. Buluştun mu diyorlar bak, buluşmadım.
Hayır, buluşmadık. Hani
Ben zaten
Ama görüşmüşsünüz bir kafede.
programlanmış bir şey yok.
görüşme değil, ben buluşmadım. Kendi hatta o gün de ben irtibat numarası verdim, buranın numarasını verdim.
Bir saniye. Canım benim.
Selin Hanım varsa söyleyin. Yani
Siz daha evvel
4 ay sonra kendisi bana fotoğraf atıyor ve beni arıyor. Çocuğumun olduğunu, ondan çocuğum olduğunu söylüyor. Erkek çocuğu, ismi Çınar olacağını söylüyor. Benimle geri barışmak istediğini söylüyor ve bir yuva kurmamızı söylüyor. En sonunda anlaşamıyoruz. Tekrardan ben Gaziantep'e dönüyorum. Bundan 2 ay sonra bana bir telefon geliyor. Selin arıyor beni ve çocuğunun olmadığını, çocuğunun düştüğünü söylüyor bana. Tabii ki ben bu üzünçle, bu yani kötü haberle psikolojim biraz darma duman oluyor. Selin hamileyken zaten programdaydı ama program çocuğun Bana fotoğraf attıktan sonra, yani Selin fotoğrafı, etrasyon fotoğrafını attıktan sonra direkt kanaldan çıkartıyorlar kendisini ama yine de kanalda tutuyorlar kendisini. Haftada işte belli bir para miktar veriyorlar, yani miktarda para veriyorlar kendisine. Hamileyken programa katıldı ama hamile olduğunu ben bilmiyordum. Bana söyledikten sonra programda benim öğrendiğimi öğrendikten sonra ben Timuçin Fırat Kaşıkçıoğlu. Evlilik programında damat adayıydım eskiden Fox TV'de. Hamilelik skandalıyla ilgili haberlerin hepsi gerçekten doğrudur. Selin Gayip benden gerçekten hamiledir. Evlilik programında tanıştıktan sonra Gaziantep'e beraber dönüyoruz. Beraber döndükten sonra bir duygusal yakınlaşmamız oluyor. Ondan sonra kendisiyle beraber mutlu mesut yaşarken bir takım sıkıntılarımız oluyor. O sıkıntılar arasında Fox TV tekrardan Selin Gayip'i arayıp onu programa davet etmek istiyor. Tabii benim bundan haberim yok. Ayrıldıktan sonra bir öğreniyorum 8 Ekim'de Selin Gayip evlilik programına katılıyor. Tabii o süre zarfında sürekli adayları geliyor, talipleri geliyor. Bundan çıktıktan çocuğun ismini annesi koymuş, Çınar ismi. Ben koyamadım yani, ben başka şey koymak istiyordum da olmadı. Yani annesiyle çocuğu ayırmak da istemiyorum. Sonuçta ben her zaman çocuğumu görebilme ihtimalim var ama annesinin yok. Ama kendisinin beni mahkemelere verip de uzaklaştırma gibi düşünceler yapmasını istemiyorum. Çünkü o çocuk benim de hakkım. Kendisinin ne kadar hakkıysa benim de hakkım. Ben çocuğumun peşinde olacağım. Ama bu tür şeylerle gelmesin bana. Fox TV'nin arkasına sığınıp da onların akıllarını hani onlardan akıl almasın. Bunu istiyorum. Şu anda kanalın ona sahip çıkmasının tek sebebi şu olması gerekiyor ki zaten orada kendisi sözleşmeli aday olarak oturuyor. Yani para alarak oturuyor ve ona gerçekten evlenmek için gelen insanları kandırarak hani orada oturuyor. Orada çok insan var, hani belli başlı insanlar var. Hani bunu seyircilerimiz de görmesi lazım, seyircilerimiz de bilmesi lazım yani. Çocuk doğduktan sonra bu bir gerçek olacak ki bir dahaki sezona o Selin o evlilik programında tekrardan oturacak. Zaten